Selam arkadaşlar, iki bin yirmi dört Milli Savunma Üniversitesi Matematik Soru Analizi ile karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Evet, ilk sorularımız bakın iki bin yirmi birde ondalık sayılardan gelmiş. iki bin yirmi ikide rasyonel sayılar, iki bin yirmi üçte rasyonel sayılar. Hatta iki bin yirmi ikide de yirmi üçte de şekilleri vermiş. Bu şekillerin temsil ettiği rasyonel ifadeleri bulabilmemiz lazım. Peki bu sene rasyonel mi gelir, ondalık mı? Arkadaşlar ikisi de gelir. Sebep, bakın gördüğünüz gibi iki bin yirmi üçün ikinci sorusu da ondalık sayılardan gelmiş. Yani ilk soru rasyonelden, ikincisi ondalıktan. Yine bu senede böyle bir şey bekliyoruz. Bu yüzden rasyonel ve ondalık sayılara hakim olursak, ki bunlar kardeş konulardır. Yani sıfır virgül dört dediğin zaman ondalık oluyor. Bunu dört bölü on şeklinde gösterirsen rasyonel oluyor. Çok da farklı ve zor konular değil. İnşallah buradan iki tane doğruyu cebe koyar ilerleriz. Evet, iki bin yirmi üç için konuşuyorum. Üçüncü sorularımız. Hani rasyonel ve ondalık iki soru birden geldiği için diğer yıllara nispeten bir soru ileriden gideceğiz. Gördüğünüz gibi üslü sayılar konusu. Yine bu konuya hakim olduğumuzda banko bir soru geliyor. Devam edelim. Evet, dördüncü sorumuz köklü sayılar konusundan. Yine üslü sayılarla kardeş diyebiliriz. Çünkü dördün karesi on altı dediğimizde üslü sayı oluyor. on altı neyin karesi dediğimizde köklü sayı oluyor. Olay bu kadar. O halde üslü ve köklü sayıları da halledersek iki doğru da buradan toplam dört doğruyu cebe koyar. Devam ederiz. Evet, altıncı sorularımız sıralama soruları. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi ikide A B C vermiş. iki bin yirmi üçte P R S demiş. Yani bildiğin harfler değişmiş. Farklı bir muhabbet yok. Yine iki bin yirmi birde Wi-Fi'ye benzer bir soru. A B C sıralaması. O halde şu üç soruyu çözün. Zaten çözebiliyorsanız muhakkak sınavda gelecek soruyu da çözebilirsiniz. Çözemezseniz zaten çözümleri kanalımda mevcut. Hepsinin yıl yıl kontrol edebilirsiniz. O halde hız kesmeden devam ediyoruz. Evet, yedinci sorularımız tek çift sayı konusundan. Bakın iki bin yirmi birde hangisi her zaman çift sayıya eşittir demiş. iki bin yirmi ikide öncüller vermiş. Tek mi çift mi, hangileri doğruysa işaretlememiz gerekiyor. Yine iki bin yirmi üçte de kesinlikle bir çift sayıdır demiş. Hocam bu sene de çiftten devam mı eder? Arkadaşlar tek de gelir çift de gelir. Biz buna takılı kalmayalım. Bu sorular nasıl çözülüyor? Kanalımda bir bir mevcut. İyi çözelim, iyi yorumlayalım. Yoksa tek mi gelmiş çift mi gelmiş bunun bir önemi yok. Yorum kısmını kavradık mı İnşallah hepsinin üstesinden gelebiliriz. O halde buraya kadar altı doğruyu cebe koyduk. Devam ediyoruz.
Evet, yedinci doğrumuzu nereden alıyoruz? Kümeler konusundan. Gördüğünüz gibi şekil veriliyor. Buna göre yorumlayıp bulmanız gerekiyor. Hatta iki bin yirmi bir ile yirmi üç hemen hemen aynı sorulara benziyorlar değil mi? Renklerinden tut, şekillerinden çık. Kümeler basit bir konu. Ön yargıla yaklaşmayalım. Şöyle taralı kısımları ifade edebiliyorsak, hani kesişimle birleşimle bu soruları hemen hemen çözebiliriz diyebiliriz. O halde yedi doğruyu koyduk cebe, devam ediyoruz. Evet, sekizinci doğrumuz hangi konudan? Arkadaşlar bunun bir konusu yok. Faktörsel sayı, şöyle birikimli sayı veyahut bölümlemeli sayı. Bu kavramların matematikte bir karşılığı yok. Tamamen uydurulmuş. Yukarıdaki hikayeye, kurala göre uydurulmuş bir kavram. Bu sorularda önemli olan yukarıdaki kuralı, hikayeyi iyi kavrayıp ona göre yorumlayıp cevaplayabilmek. Emin olun yine kolay konulardan bir tanesi. Şu üç tane soruyu şu anda çözün. Mevzuları daha iyi anlayacaksınız. O halde geçiyoruz. Evet, dokuzuncu doğrumuz sayı doğrusundan geliyor. Gördüğünüz gibi son üç yılda da sayı doğrusu muhakkak var. Sadece sayı doğrusuyla mesela mutlak değer verilmiş. Burada sayı doğrusunu şu formatta vermiş. Yani sayı doğrusunu iyi yorumlayabilmek gerekiyor. O halde devam ediyoruz. Evet, onuncu doğrumuz fonksiyon konusundan. Bakın iki bin yirmi birde ve yirmi üçte fonksiyon grafiği gelirken iki bin yirmi ikide şöyle bir bileşke fonksiyon vermiş. O halde biz hem grafiği hem de bileşke fonksiyonu iyi bilmemiz gerekiyor ki bu sene ne geliyorsa gelsin yapabilelim. O halde devam edelim. Evet, on birinci doğrumuz bölme bölünebilme konusundan. Bakın beş ile tam bölünen, yine beş ile bölümünden kalan, iki bin yirmi üçte de üç ile iki ile dokuz ile bölünebilme kurallarını bizden istemiş. Biz tüm kurallara hakim olup işimizi riske atmayalım. O halde devam ediyoruz. Evet, on ikinci doğrularımız veri grubu soruları. Hani bildiğiniz mod, medyan, ortanca değer dediğimiz veyahut en çok tekrar eden muhabbetler. Bunlara da iyi hakim olalım. Zaten basit konu. Umuyorum ki çoğu kişi yapar. O halde hız kesmeden devam edelim. Evet, on üçüncü doğrumuz mantık önerme sorularından. iki bin yirmi birde gelmemiş, bu yüzden yer vermedim. Ama iki bin yirmi iki yirmi üçte geldi. Yani son iki yılda geldiyse yine iki bin yirmi dörtte de büyük ihtimalle gelebilir. Bakın P Q önermelerini bize vermiş. Burada her ne kadar P Q önermesini görmesek de bakın şurada bir hikaye var. Bunun değilini bizden istiyor şıklarda. Buna göre hazırlıklı olalım. O halde devam ediyoruz.
Evet, on dördüncü doğrularımız grafik problemlerinden. Artık problemler kısmına girmiş bulunmaktayız. Bakın iki bin yirmi birde sütun grafiği sorulmuş. iki bin yirmi ikide hem sütun hem daire grafiği. iki bin yirmi üçte de sadece daire grafiği gelmiş. Biz sütun grafiğini, daire grafiğini özellikle, çünkü şuradaki açıları iyi yorumlamak gerekiyor. Bir de çizgi grafiğini, zaten bu üç grafiğe iyi hakim olursak problemleri de rahatlıkla halledebiliriz. Evet, on beşinci doğrumuzu verecek olan konu yaş problemleri. Bakın iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide yaş gelmiş. iki bin yirmi üçte şöyle hareket problemi gibi görünse de bir yol vermemiş. Hızımız zaten her daim sabit. Sadece saatler değişiyor. Yani bu soruda zaman sorusu. Bir nevi yaş problemi de hani ömür, zamanla ilgili olduğu için bu değerlendirmeye alabiliriz. Çünkü ileride bir tane daha hareket problemi var. Asıl o hareket problemi. Bundan dolayı biz yaş problemlerini baz alacağız ve şu saat muhabbetlerine iyi hakim olalım. O halde Ö S Y M'nin vazgeçilmezi yaş problemlerinden banko bir soru var deyip geçiyoruz. Evet, on altıncı doğrumuz yine Ö S Y M'nin vazgeçilmezi yüzde problemleri. Zaten hemen her sınavda problemler denildi mi akla ilk sayı kesir problemi gelir. Sonrasında hareket problemleri, yaş problemleri, yüzde problemleri ve grafik problemleri. Zaten bu beş probleme hakim olduk mu problemlerden soru kaçırmayız. O halde devam edelim. Evet, on yedinci doğrumuz size az önce bahsettiğim hareket problemleri. Bakın asıl hareket problemi budur. Hani yol vermiş, şehir vermiş, hızlarımız farklılık gösteriyor vesaire. Ne dedik? Hareket problemleri de olmazsa olmazlardan her sene geliyor. Bu sene de gelecektir. Umarım ki bu soruları yapıyorsunuzdur. O halde devam edelim. Evet, on sekizinci doğruyu hangi konudan geliyor? Biz buna sayısal mantık diyebiliriz, değil mi? Bakın burada bir çarkıfeleğe benzer daire vermiş, çeviriyor. iki bin yirmi ikide şöyle fotoğraf galerisi vermiş. Bununla ilgili yorumlayıp yapmamız gerekiyor. Yine iki bin yirmi üçte de bakın gemilerimiz var. Bu gemilerin demirlediği ipler var. Buradaki muhabbeti çözüp soruları cevaplamamız gerekiyor. O halde hız kesmeden devam edelim. Evet, on dokuzuncu doğrumuz kombinasyon konusundan. Bakın kaç farklı şekilde seçebilir. Seçme varsa kombinasyon, sıralama varsa permütasyondu değil mi? Yine bakın ekibindeki sekiz kişi arasında dört kişi seçerek seçme var, kombinasyon. Yine iki bin yirmi üçte dört araç kaç farklı şekilde seçilebilir? Yani kombinasyon konusuna hakimsek bir doğru buradan.
Şöyle matematiğimizin son soruları da olasılık konusundan. Yani permütasyondan bir, olasılıktan bir olmak üzere. Zaten biz bu konuyu bir işliyoruz. Hatırlayın, permütasyon, kombinasyon, olasılık başlığı altında inceliyoruz. O halde bu üç kavrama hakim olursak, özellikle olasılık ve kombinasyona hakim olursak iki tane banko geliyor. Buraya kadar yirmi tane doğruyu cebe koyuyoruz. O halde devam edelim. Evet, artık geçtik geometriye. Matematikte otuz soru, geometride on soru olmak üzere toplam kırk soru bizleri bekliyor. otuz soru arasından yirmi tane her sene banko gelen soru tarzını sizlere gösterdim. O kalan on tanenin içinde bildiğiniz üzere çoğunluk kısmını yaklaşık üç dört tane sayı kesir problemlerinden geliyor. Yine farklı konulardan da gelebiliyor. Değişkenlik gösterdiği için onlara değinmedim. Kalan sorularımızı geometri içinden seçeceğiz. Bakın geometrinin ilk soruları doğruda açı konusundan gelir. Geometrinin giriş ve en kolay konusudur. Umuyorum ki buradan bir doğruyu cebe koyar, devam ederiz. Evet, geometri denince akla ilk üçgen gelir. Devamındaki sorular yaklaşık üç dört tane üçgenlerden soru gelir. Ben özellikle bu soruları aldım. Çünkü çok benzerler değil mi? iki bin yirmi birde kule çizmiş. Bakın olaya. iki bin yirmi ikide de şekil var. Yine olay aynı değil mi? Yine iki bin yirmi üçte de önceki sorulara benzer bir durum var. Yani bu muhabbetleri iyi çözelim. Üçgende uzunluk, üçgende açı, üçgende alan. Zaten üç tane başlığı var. Bu üçüne de hakim olalım. Özellikle üçgende açı, uzunluk, banko gelen sorulardan alan bazen gelir bazen gelmez. Bu analizi göz önünde bulundurarak konulara çalışalım. O halde devam ediyoruz. Evet, geometride üçüncü, toplamda yirmi üçüncü doğrumuz dörtgenler konusundan. Bakın dikdörtgen iki bin yirmi birde, iki bin yirmi ikide yine bir halı var değil mi? Bu halı dikdörtgen bir halı. Bunu düzlememiz gerekiyor. Yani şu uzunluklarını bir hesaplayıp şöyle dümdüz açtığımız zaman, şurayı da açtığımız zaman halının işte alanı, çevresi artık bizden ne istiyorsa ona göre yorumlayıp işaretliyoruz. Yine iki bin yirmi üçte de kareden gelmiş. Bizden zeminin alanı istenmiş. O halde dörtgenlerden de banko bir tane var deyip devam ediyoruz. Evet, yirmi dördüncü doğrumuzu bakın son iki senede yamuk konusundan gelmiş. iki bin yirmi birde de çember daire konusundan gelmiş. O halde biz işimizi riske atmayalım. Çember daire gerçekten önem arz ediyor. Buna da bakalım. Zaten yamuğun çok bir şeyi yok. Hani dörtgene çalışmışken, üçgene çalışmışken ikisinin karışımı gibi bir şey. Bu konuyu da rahatlıkla halledersiniz. Siz çembere odaklanın. Umuyorum ki ikisinden herhangi biri veya ikisi de gelebilir. Yapar, geçeriz. O halde devam ediyoruz.
Evet, yirmi beşinci doğrularımız çokgenler konusundan. Dikkat edin, son üç yılda banko geliyor. Yine bu senede banko bir soru bekliyoruz. Aman göz ardı etmeyelim. O halde devam edelim. Evet, yirmi altıncı doğrumuz katı cisimlerden. Katı cisimler Milli Savunma Üniversite sorularında ayrı bir yeri var. Mesela T Y T'de bir tane gelirken veya diğer sınavlarda birer tane gelirken M S Ü'de iki tane geliyor. Bakın gördüğünüz gibi otuz dokuzuncu sorular genelde son iki sorulara zaten yerleştirilir. Gördüğünüz gibi iki bin yirmi birde silindir gelmiş. iki bin yirmi iki ve yirmi üçte ne sormuş? Mesela yüzey alanı değil mi? Yine Elif'in boyu kaç santimdir? Bloğun yüzey alanını vermiş. Yüzey alanı, hacim hesaplama, silindir. Bunlara iyi hakim olalım. O halde son soruya da göz atalım. Evet, son sorularımız aynı zamanda bize yirmi yedinci doğruyu veren bir konu. Yine ne dedik? Katı cisimler. Bakın alan verilmiş, hacim verilmiş. Gördüğünüz gibi şekiller var. Şekiller açılıyor, kapanıyor gibi. Bu soruları muhakkak çözelim. Çıkmış soruların çözmenin artısı ÖSYM'nin soru tipini, kafa yapısını anlayıp ona göre işte bir soru bankası veyahut deneme almak. Çünkü bazı denemeler, bazı soru bankaları o kadar saçma ki, o kadar sınavdan uzak ki, o kadar gereksiz sizi zorluyor ki bu sizin az net yapıp psikolojinizi bozabilir. Aman bunlara gelmeyelim. ÖSYM sorularını çözelim. Kalıp bu. Buna yakın sorulara, buna yakın denemelere odaklanalım. Evet arkadaşlar, benim anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.